Bazı insanlar neden sürekli kıranları affetmeye çalışır? Neden her seferinde sevgisiz biriyle bir şeyler yoluna girebilir diye bekler? Ve neden bir türlü sevgiye ulaşamaz ama sevilmeye değer olduğuna ikna etmeye çalışır kendisini ve ilişkisini? Çünkü çocukken sevgi şarta bağlıysa, yetişkinlikte de hep koşullu sevgi pazarlığı yapılır. Sevgi doğal bir hak olmaktan çıkar. Bir savaşa, bir çabaya, bir sınava dönüşür. Psikanalitik olarak bu yeniden sahnelemedir. İçimizdeki çocuk sevgi veremeyen ebeveyni temsil eden kişiyi tekrar bulur. Ve bu kez onu kendisine iyi davranması için ikna etmeye çalışır. Çünkü içten içe inanır ki bu kez başarabilirsem geçmişte eksik kalan sevgi tamamlanır. Ama gerçek şudur: travma tekrarlanarak iyileşmez. Aksine her tekrar o yaranın kabuğunu biraz daha kanatır. Ve biz bir başkasından sevgi dilenirken aslında en çok kendimizi terk ederiz.